Merhaba arkadaşlar, ben bugün havuza geldim.
Aa, bak oradaki Asu Ela değil mi? Asu Ela! Asu Ela!
Ne oluyor? Kim sesleniyor?
Asu Ela!
Loller. Merhaba kızlar, siz de mi havuza geldiniz?
Evet.
Ne güzel. O zaman size iyi eğlenceler. Görüşürüz.
<laughs> Burası bence iyi. Oy. Bu çanta boş. Asu Ela! Asu Ela!
Efendim kızlar?
Bizde havlu yoksa sende fazla var mı acaba?
Bir bakayım.
<laughs> Onda vardır kesin. Evet.
Ay. Bu. Bir tane daha olması gerek. Bir sürü var. Hepsini götüreyim.
Aa, havuz çok güzel.
Alın kızlar.
Aa, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Oy. Ben havuza giriyorum.
Olamaz. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Şaka yaptım.
Of. Hiç hoş bir şaka değildi.
<laughs> Ama ben çok güldüm. <laughs> Asu Ela, Asu Ela.
Efendim.
Sende güneş kremi var mı?
Bir bakayım.
<laughs> Ben çok güldüm ama. <laughs> Köpük köpük oldum. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ah.
Asu Ela, Asu Ela.
Efendim.
Sende içecek bir şeyler var mı?
Var. Hemen getiriyorum.
<laughs> Sağ ol, çok iyisin. <laughs>
Bir rahat rahat yüzemedim. Sürekli bir şey istiyorlar. Sürekli buraya aynı yere gelmek zorunda kalıyorum. Ah, neyse bu da sondur artık. Alın bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Keşke soğuk olsaymış. Asu Ela, burada çok güneş oldu. Sende şemsiye var mı?
Ne var mı?
Şemsiye.
Şemsiye değil, şemsiye. Bir bakayım.
İşte ondan. <laughs>
Umarım bu son olur.
Umarım.
Ay. Nerede bu şemsiye? Böyle olmayacak. Tamam. Şemsiye, duş, küçük havuz, büyük havuz. Alın bakalım. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa çantam burada. Görüşürüz.
Asu Ela.
Yine ne oldu kızlar?
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
<laughs> Hadi iyi eğlenceler.
Size de kızlar. Görüşürüz.
Hadi havuza girelim. <laughs> Hadi. Ben küçüğe gireceğim. Ben de büyüğe. Hop. <laughs> Geliyorum. Hop. Hoppa. Oy.
Kızlar, hala uyanmadınız mı? Okula gideceksiniz. Kızlar.
Asela çok hastayım. Hapçı, hapçı, hapçı. Ben de çok hastayım. Bugün okula gitmesek.
Tamam kızlar, bugün istirahat edin. Ben de markete gidip tuz alacağım. Tuz bitmiş.
Hadi kalk kalk, gitti gitti. Hadi havuza. 1, 2, 3. Hadi sen de gel. Geliyorum. Çok güzel su. Evet evet. Hadi yüzelim.
Kızlar.
Eyvah, Asela. Oldu oldu oldu.
Kızlar, ben geldim, haberiniz olsun. Hı? Havuzun kenarı ıslak. Hı.
Gitti gitti. Hadi devam devam. Sessiz sessiz. Yüzelim.
Onlara güzel bir ders vereceğim.
Hadi gel biraz da televizyon seyredelim. Tamam. İyi ki okula gitmedik baksana. Evet evet.
<clears throat> Merhaba kızlar, ben Doktor Asya. Beni Asu Ela gönderdi. Hastaymışsınız. Sizi tedavi etmeye geldim.
Nasıl yani?
Hasta olduğunuz için mayoyla yatıyorsunuz sanırım. Çok hastalar, yazık.
Evet, önce biriniz gelsin.
Tamam.
Bir bakalım. <gasps> Çok çok kötü.
Ne oldu doktor, ne oldu?
Kulaklarına hep havuz suyu kaçmış.
Ben dün girmiştim. Su kalmıştır herhalde. <laughs>
Bir de sana bakalım küçük hanım.
Hapçı, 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 hapçı.
Of, olamaz. Senin de kulaklarına havuz suyu kaçmış. Bir de bronzlaşmışsın.
Doktor, o kötü bir şey mi?
Konuşmak istemeyeceğim kadar kötü bir durum. Oh, bu yüzden her gün onar bardak balık yağı içmeniz gerekiyor.
Biz hasta değiliz. Biz şaka yaptık. Bakın, yüzüyorum çünkü hasta değilim. Hiç hasta değilim. Okula gitmemek için şaka yaptık. Ben de şaka yaptım. Ben de hasta değilim. <laughs>
<laughs> Ben de doktor değildim zaten. Bu size iyi bir ders olmuştur. Umarım bir daha sağlığınız hakkında böyle şakalar yapmazsınız. Şimdi de hadi okula bakalım.
Tamam, hemen hazırlanalım. Geliyorum.
Görüşürüz. Hop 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 kızlar.
Yuhuu!
Güneş kremleri, mayolar, gözlükler.
Sürüldü. Giyildi. Takıldı.
O zaman şimdi denize girebilirsiniz.
Aley! <laughs> Su çok güzel. 1, 2, 3. Kulu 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 kulu. Oo, burası çok güzel. Hadi gel.
Geliyorum. 1, 2, 3.
Kızlar fazla uzaklaşmayın ve dikkatli olun lütfen.
Tabii tabii. Birazcık dalacağız.
Tamam.
Oo, şuraya bak, çok güzel.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Burası saray mı? Wow. Pişt, pişt, bak bak. Aşağıda kaydırak var.
Burada bir sürü deniz kabuğu var. <laughs>
Bu küçük yaratıklar da kim?
Çok güzel olmuşsun.
Siz de kimsiniz? Burada ne yapıyorsunuz? Durun durun. Amacım sizi korkutmak değildi. Kızlar hala suyun altından çıkmadı.
Asuela! Asuela!
Oradasın. Peki ya diğer LOL nerede?
Burada yanımda.
Nerede?
Buradayım, buradayım.
Buradasınız. Hadi çıksanıza.
Çok korktuk biz.
Niye?
Aşağıda bizimle konuşan kocaman bir ahtapot vardı.
Ahtapot değil o, kalamardı canım.
Her neyse işte.
Evet ama çok korkunçtu.
Evet, bizimle konuştu.
Kalamar sizinle mi konuştu? Güneş çarptı herhalde. Hadi artık çıkın, bir daha girersiniz. Hadi kızlar hadi.
Tamam. Hadi çıkalım. Ay.
Deniz kabuğunun kafanda ne işi var?
Aşağıda unicorn oldum ben. <laughs>
Peki. Konuşan kalamardan sonra aşağıda unicorn olmaları çok normal. Kızlar soğuk bir şeyler için iyi gelir. Onlar da korkup kaçtı işte. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Hep yalnızım hep. Hiç arkadaşım yok. Bu onlardan düşmüş olmalı. Gidip bu deniz kabuğunu onlara geri götürürsem belki benimle arkadaş olmak isterler.
Sonra aşağıda bir sürü deniz kabuğu vardı. Evet evet. Hatta saray bile vardı.
Saray.
Evet evet.
Bakın kızlar şu deniz kabuğuna.
Aa, benim düşürdüğüm deniz kabuğu değil mi o? Ben gidip alırım.
Hey hey.
Aa, yine o kalamar.
Ay, Hayır, hayır kaçma. Korkutmak istememiştim.
Aa, geldi işte orada orada.
Kim geldi?
Kalamar.
Kalamar mı?
Konuşan.
Aa, merhaba Kalameri. Aa, Asu Ela. Merhaba.
Hani bizim kafamıza güneş geçmişti.
Asuela'nın da geçti sanırım.
Hı? Siz tanışıyor musunuz?
Evet, bu Kalameri. Kendisi çok cana yakındır. Yani korkmanıza hiç gerek yok. Evet, benden korkmanıza hiç gerek yok. Ben sadece arkadaş olmak istemiştim. <laughs> Aşağıda çok yalnızım.
Ya. Ay, biz böyle suyun altında seni birden görünce biz o yüzden korktuk. <laughs> Herkes her zaman suyun altında bir şey beklemiyor tabii. Özür dileriz.
Hiç önemli değil. Kalameri, bizimle vakit geçirmek istemez misin? <laughs> Çok isterim. Arkadaşlar, peki sizin denize gördüğünüz en tuhaf deniz canlısı neydi? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Görüşürüz.